Merhaba arkadaşlar, bir haftadır hastaydım, video koyamıyordum. Dükkanımızı boyadık, yeni yüzü yaptık. Bugün sibop değiştirdik. <laughs> İnsanla beraber silindir kapağı söktük. Biraz eğlenceli oldu. Pazar günü bugün. Biraz dedik evde canımız sıkıldı. Geldik, ekmeğimizin peşindeyiz. Şimdi size yeni yüzü göstereceğiz. Sibop nasıl kırılmış, nasıl ucu kırıldığını size göstereceğiz arkadaşlar. Yeni dükkanımızı boya yaptık. Sizlere gösterelim nasıl olmuş. Beğenirseniz seviniriz. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, dükkanımızın önünü temizledik güzelce. Bunları yaptık. Resmi olduğumuz sponsorları koyduk. YouTube kanalımızın adresini koyduk. Gördüğün şeklinde resmi olduğumuz sponsor yaptığımız işleri koyduk. YouTube kanalımız burada. Dükkanımızın içini Opel rengine boyadık. Daha bitmedi. Burada gördüğün şeklinde parça satış yerimiz de burada. Gördüğün şeklinde dükkanımızı geniş geniş gösterelim. Yine arkadaşımızın biri demiş ki bu Insignia niye burada duruyor? Insignia bana aittir arkadaşlar. Benim ikinci aracım. Bu da fuar aracım arkadaşlar. Gruplara gittiğimde, buluşmalarda bu şekilde gördüğün şekilde yıkamasını da yaptık. Evet, gördüğün şekilde arkadaşlar dükkanımızı boyadık, badana yaptık. Arkadaşlardan sağ olsunlar, hallettiler. Evet, işe gelelim arkadaşlar. Bugün kompresör testi yaptık. Cumartesi günü yoğun bir gündü. Aracımıza kompresör testi yaptığımızda aracımızda dördüncü gözde sibop erimiş arkadaşlar. Eridiğini size gösterelim. Evet arkadaşlar, benzinli 1.6 gördüğünüz şeklinde sibopumuzu görüyorsunuz dördüncü gözde. Sibop ne hale gelmiş görüyorsunuz arkadaşlar. LPG ayarını güzel yaptıralım. LPG ayarı bozulursa Gördüğünüz şekilde buradan kompresör kaçırdığı için aracımız ESP lambasını ve şeyi yaktığı için bu şekilde arızamız belli oldu arkadaşlar. Yarın rektefiye gidecek, sibop değişecek. Bu yüzden her 10 binde bir LPG ayarınızı yaptırın. Kaliteli yerlerde montaj yaptırın. Bu şekilde gördüğün şeklinde sibop ne hale gelmiş. Bakın iyice lambayı da tuttum. Görün. Benzinli 1.6 Astra J. Gördüğün şeklinde. Evet, sibopumuzun eridiğini gördük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dükkanımızı tanıttık size. Gördüğün şeklinde sibop ne hale gelmiş. Bunun için de montajını yapacağız. Araç alırken dikkat edin. LPG montajlarına güzel baktırın. Bir numara Candan Mühendisliğe taktırın. Candan Mühendislik 10 numara işçiliği vardır. Yılmaz abiye buradan selamlar. Her 10 binde bir LPG ayarını yaptırmayı unutmayın. Çünkü bu LPG'den dolayı sürekli LPG'de aracımız 50.000 kilometre olmuş. 50.000 kilometrede bazıları 100.000 gidiyor iyi bakımlı olursa. Bazısı 300.000 gidiyor. Araç araç değişiyor arkadaşlar. O yüzden aracımızın sibobunu değiştireceğiz. Bu şekilde yaptığımız işleri de görüyorsunuz. Kanalımıza destek verin. Hepinizden Allah razı olsun. Bir haftadır rahatsızdım. Boynuma bir ağrı giriyordu. Şu an biraz düzeldim. Yarın da muayenem var. Hepinizden dua bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.